Sayfa 6, 10 numaralı şekli çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla. Aşağıya 40. Boşluk. Sağa doğru 30. Boşluk. Şimdi açılı çizmek için relatif moddan yararlanacağız. Şeklin tam boyu 50. 30 çıkartırsak 20 kalır. O halde 20 sağa 15 yukarı gitmesi için güzel A yazıyoruz. 20,15 boşluk. Yukarıya 15 boşluk. Sola doğru 30 boşluk. Yukarıya 40 eksi 30 10 olur. 10 boşluk close. Şimdi bir tane çizgi eksik kaldı. Bunu uzatmayla yapabiliriz. X 2 boşluk çizgiye tıklıyoruz. ESC. X 2 boşluk. Evet, şimdi oldu. Şimdi sıra üst görünüşte. Üst görünüşte orta çizgiden aşağı inmek daha kolay 30 yazarak. Bu amaçla L boşluk, ortadaki çizginin ucuna tıklıyorum. 30 boşluk. Bu çizgi yardımcı çizgi. Relatif modda biz buradayız şu anda. 20 sola giderken 50'nin yarısı 25'te aşağı gideceğiz. Yani güzel A eksi 20, güzel A eksi 20 virgül eksi 25. Neden? Çünkü X'te sola, Y'de de nereye gidiyoruz? Aşağıya gidiyoruz. O yüzden orası da ne olmalı? Eksi olmalı. Enter. Ya da boşluk. Öyleyse sağ aşağı inmek için güzel A eksi bu sefer 20, 20 pozitif sağ virgül eksi 25 yazılır. Yani bizim burada y eksi iken x ise pozitif olması gerekiyor. Bu şekilde gösterdiğim üzere. Devam. Şimdi bakın onu da çizmiş olduk. Şimdi yukarı gideceğiz. Tam gitmiyoruz. 50'den 20 çıkar 30, yarısı 15. Boşluk.
Yukarıya 15 boşluk. Sağa 30 boşluk. Yukarıya 20 boşluk. Sola 30 boşluk. Üstteki çizginin ucuna tıklayabiliriz. ESC. Şimdi buradaki çizgileri tamamlamak için X yazıyorum. 2 boşluk. ESC. Burada bu çizgi yardım çizgi siliyoruz. İstersek burayı bütün yapmak için burayı da siliyoruz. X 2 boşluk. ESC. Çok önemli değildir. OS yazıyorum. Bakın perpendicular işaretli. Güzel. L boşluk. Burada bir kesik çizgi var. Üstteki köşeyi temsil etmekte. Dik yaklaşımla buraya bir çizgi çiziyorum. Dik yaklaşımla bir çizgi daha çiziyorum. ESC. Üstteki aradaki çizgiyi seçip delete'le siliyorum. Kesik çizgiyi böylece kolayca yapmış olduk. Kesik layer'ına aktardığımız zaman seçip kesik layer'ını seçtiğim zaman rengi kırmızı, o tipi hidden çizgi oldu. Böylece şeklimizi tamamladık. Şimdi sıra ölçülendirmede. DLI 2 boşluk çizgiye uzaklığa, 2 boşluk çizgiye uzaklığa, 2 boşluk çizgiye uyarı. Uzaklık eşit olsun. Kaliteli bir resim için. 2 boşluk çizgiye uzaklığa, 2 boşluk çizgiye, burada da aynısını yapıyorum. Eşit olmazsa bakın buradan seçiyorum. ESC Z boşluk previous boşluk. Bir önceki zoom'a geri dönmüş oldum. Devam ediyoruz. D, L, I tek boşluk köşeye köşeye uzaklığa, iki boşluk çizgiye uzaklığa, iki boşluk çizgiye uzaklığa. Önemli hatırlatma. Bakın burası mavi gözüküyor. Aslında ana hat gözükmüyor. Burası da mavi gözüküyor. Ana hat gözükmesi lazım. Ne yapıyorduk? İstersek ama çıktı kalitelerini etkilemez bu. Ama görünüm kalitesi sizi rahatsız ediyorsa Quick Select, buradan Rotated Dimension, buradan da hepsi Select All deyip bütün ölçüleri seçeriz.
Arkasından Tools'tan Draw Order'dan Send Back deriz. Böylece bakın ölçüler hepsi arkaya gittiği için mavi renkli çizgiler arka planda. Böylece şekillerin ana hatlarını görebiliyoruz. Bakın kaynak resmimizde de hata var. Yani buradaki 30'ların arkaya gitmesi faydalı olabilirdi. Şekillerin daha güzel görünmesi, daha kaliteli olması açısından. Böylece sayfa 6 10 numaralı şeklimizi de tamamlamış olduk.